Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dünyada kripto paralara en çok ilgisi bulunan ve en çok yatırımı bulunan ülkelerden bahsedeceğim. Türkiye'nin de bu listede kaçıncı sırada olduğundan bahsedeceğim. Video geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bizlere destek olabileceğinizi de söylemek istiyorum. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Statista isimli araştırma şirketinin 2020 yılında yapmış olduğu bir anketle birlikte dünyada kripto paralara en fazla ilgi gösteren ülke %32'lik oranıyla Nijerya oldu. Yani Nijerya nüfusunun %32'lik kısmı kripto paralara ilgi gösteriyor veya kripto paralara yatırımı bulunuyor. Nijerya'yı Vietnam ve Filipinler takip ediyor. Filipinlerin hemen ardında ise %16'lık bir oranla Türkiye yer alıyor. Yani Türkiye nüfusunun %16'sının kripto paralara ilgisi veya kripto paralara yatırımı bulunuyor. Ülkemizi ise Peru, İsviçre, Hindistan, Çin, Amerika takip ediyor. Son iki sırada ise Almanya ve Japonya yer alıyor. Bu araştırmanın 2020 yılında yapıldığını söylemiştim zaten. 2021 yılında Bitcoin yeni zirve fiyatına ulaştı ve kripto para piyasası 2,5 trilyon dolarlık bir büyüklüğü aştı. Bu verilerin 2021 yılında çok büyük değişime uğrayacağını açık bir şekilde söyleyebiliriz. Statista isimli şirket 2021 yılında da benzer bir anketi yapacaktır diye düşünüyorum ve verileri sabırsızlıkla bekliyorum. Özellikle ülkemizin kripto paralara olan ilgisini açık bir şekilde görüyoruz. Zaten sürekli haberlerini de yapıyoruz bunların. Acaba ülkemiz ilk 3'e girebildi mi diye de düşünmüyor değilim. Bu listede en çok dikkat çekecek ülke ise Amerika ve Çin olacak. Çünkü Çin Bitcoin madencilerine ciddi yaptırım uyguladı ve ülkeden gitmelerine sebep oldu. Amerika ise başkanlık seçiminin hemen ardından teşvik paketleriyle trilyon dolarlarca parayı halkına dağıttı ve halkın Bitcoin'e olan ilgisini ve yatırımını açık bir şekilde gördük. Belki de piyasanın bu kadar büyük bir hal almasında bu teşvik paketlerinin büyük ilgisi bulunuyor. Bunun dışında bir de kurumsal şirketlerin Bitcoin satın almasının kripto para piyasasının büyümesinde etkin rolü bulunuyor. Çünkü kurumsal şirketlerin kripto para yatırımı yapması hane halkı, yani iktisadi olarak bakıldığı zaman en alt ve en temel birim olan hane halklarını ciddi ve olumlu bir şekilde etkiliyor. Çünkü bu şirketler Bitcoin satın alıyorsa veya kripto para satın alıyorsa bu adamlar boş iş yapmaz, biz de satın alalım diye insanlar açık bir şekilde etkileniyor. Bunu da zaten rakamlardan açık bir şekilde görebiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere faydası olmuştur. Söylediğim gibi bu araştırmanın 2021 versiyonunu da merakla bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.